Bir kişiyi uzaya gönderecek olan iktidara böyle dediler. Birimizi değil hepimizi uzaya yollayın. Zamlardan, enflasyondan, faturalardan, hukuksuzluktan kurtulalım dediler. Erdoğan'ın bir vatandaşımızı uzaya gönderme sürecini başlatıyoruz sözleri dar gelirlilerin tepkisine neden oldu. Ya şimdi hiçbiriniz biliyor musunuz? Uzaya gidecek olan Türk kim? Onu biliyor musunuz? Göndereceğiz birini dedi değil mi Cumhurbaşkanı Erdoğan? Bir kişiyi uzaya göndereceğiz. Bir vatandaşımızı uzaya gönderme sürecini başlatıyoruz. Hangi Türk vatandaşı olduğunu bunu biliyor musunuz? Ben biliyorum. Türkiye'de tek ben biliyorum bunu. Kimse bilmiyor. Cumhurbaşkanı bile bilmiyor. AK Partililer bilmiyor. C H P'liler bilmiyor. Uzmanlar bilmiyor. Milli İstihbarat da bilmiyor. Savunma da bilmiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri de bilmiyor ama ben biliyorum kimin gideceğini uzaya. Ay'a kim gidecek? Ben biliyorum. Söyleyeyim mi? Söylüyorum. O kadar yükselen fiyatlar var ki TÜİK'in açıkladığı yüzde altmış, yetmiş, seksenden ziyade gerçek enflasyon yüzde yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz olmuş. Bizim o gördüğümüz sokakta gezen, herkesin poposuna tekme vurduğu enflasyon canavarı öyle büyümüş, öyle büyümüş, öyle büyümüş ki atmosferin dışına çıkmış, kafası aya gitmiş. Ayda ya enflasyon canavarı. İlk Türk enflasyon canavarı, Türkiye enflasyon canavarı aya ayak bastı. Orada o kadar büyüttüler ki her şeyi yükselte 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 fiyatları dev gibi oldu. Yani ay bile şaşırdı ya, sen nereden çıktın, dünyanın yeni uydusu musun dedi enflasyon canavarına. Yok ya dedim, ben Türkiye'den geldim, ben dedi enflasyon canavarım dedi. Böyle ilk ayak basan Türk enflasyon canavarı Türkiye'nin efendim. Gördünüz mü, kimse bilmiyor, biz bildik. Bir ironi yapalım istedik tabii ki.